O dönemde ilk o iki bin dokuzda yaptığımız dokuz metrelik uçak, o yurt dışından alanlar otomatik kalkıp inmiyorken, yani el kumandasıyla bir anlamda indirilip kaldırılıyorken, o otomatik bir şekilde hangardan çıkıp pist başına gidip otomatik uçup dönüp inip şeye kadar gelmişti. Sonrasında biz Bayraktar T B ikiyi işte İHA olarak hem ülkemizde de yaygınca kullanılan hem Zeytin Dalı Harekatı'nda hem Fırat Kalkanı Harekatı'nda hem Bahar Kalkanı, Barış Pınarı Harekatı'nda ve tabii e, harekatların zirvesi olan e, Tek Vatan Karabağ Harekatı'nda kullanılan e, Bayraktar T B iki iki bin on iki yılından itibaren geliştirmeye başladık. iki bin on dörtte envantere girdi. iki bin on beşte yoğun bir tabii biz öncelikle ülkemizde terörle mücadelede kullanıldı ve büyük bir kuvvet çarpanı oldu. Adeta terörün kökünü kuruttu diyebiliriz. Bu teknolojiyi Türk ordusu çok iyi bir şekilde güvenlik güçlerimiz, Türk emniyet güçleri çok güvenli, çok üst düzeyde benimsediler, kullandılar. Dünyada hatta en üst seviyeye çıktılar. Yani bunu bütün dünya zaten Karabağ Harekatı'nda da görmüş oldu bu maharetlerini. Her ne kadar yüksek teknoloji bir kuvvet çarpanı olsa da asıl olan bu teknolojiyi cesaretle, gayretle, azimle kullanmayı sağlayan şehadet ruhu. Zaferin asıl sahibi şehitlerimizin ruhlarını şad etmek istiyorum. Onların hatırasını, aziz hatırasını yad etmek istiyorum.